Merhabalar değerli saatseverler. Ben İzzet Acır. Instagram'da da bilinen adımla Pamfilya Saat. Bugün yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Bugün 3 farklı Seiko modeliyle beraberiz ve yine aynı konseptte ucuz, orta ve pahalı diyebileceğimiz 3 farklı Seiko ile beraberiz. Şimdi bugünün özel bir yanı var. Tekrar Ersin abiyle beraberiz. Ama işin güzel yanı Ersin abinin çok uzun yıllar Türkiye'de eski bir Seiko çalışanı olmuş olması ve bence bugün bize söyleyeceği çok şey var. Abi pası sana atıyorum ve konuşmaya başlayabiliriz.
Merhaba öncelikle. Şimdi Seiko ile alakalı tabii çok fazla söyleyecek şey var. Burada da hani biz 3 tane saat getirdik ama buradaki biraz tabii amacımız farklı. Neden farklı? Hani biz burada biraz daha böyle saatleri de markanın modellerini, işte pahalı modelini, ucuz modelini, bunun kendine göre avantajlarını, dezavantajlarını, piyasadaki duruşlarını biraz daha böyle kendi yöntemimizle dilimiz döndüğünce açıklamaya çalışıyoruz. Ama Seiko markası, ben de 14 sene kadar o markanın içerisindeydim. Seiko markası tabii çok farklı bir çizgi. Dolayısıyla çok uzun uzadıya konuşmamız gereken şeyler var. Markayı anlatmamız gerekiyor. Çünkü saat dünyasına son derece geniş manada yapmış olduğu modellerle, geliştirmiş olduğu teknolojilerle, yapmış olduğu öncülüklerle çok fazla katkısı var. Hala da o şekilde devam ediyor. Dolayısıyla bunları da videoda yeri geldikçe şimdiden Seiko severlerden özür dileyerek konuya başlıyorum. Her yere tabii ki değinemeyeceğim. Her yerden tabii ki bahsedemeyeceğim. Ama Seiko üzerine çok daha fazla, daha çok video çekeceğiz, daha çok konuşacağız. Ama yeri geldikçe ben küçük dokunuşlarla Seiko'nun saat dünyasında kattıkları ve şu andaki pozisyonuyla alakalı ufak ufak şeyler ekleyeceğim videonun içerisine.
Şimdi Seiko çok eski aslında maziye dayanıyor. 1881 yılında kuruluyor. 1892'de Seikosha adıyla saat üretmeye başlıyor. Şimdi Seikosha ne demek? Seikosha'nın Japonca'da anlamı dakiklik ve mükemmellik anlamına geliyor ve bugün hala buraya 2025 yılına geldiğimizde bunu hala koruduklarını ve çizgisini büyük oranda bozmadıklarını söyleyebiliriz. Ve markanın, sen de katılacaksın, dünya saatçiliğine kattığı birçok şey var. Şimdi neler söyleyebiliriz? İlk kinetik saat, bunu söyleyebiliriz. İşte ilk TV kasalı saat, ilk GPS solar saat, ilk pilli saatler. Yani zaten kuartz krizi dediğimiz şeyi başlatan markadır yani. Bununla ilgili ne düşünüyorsun dünyadaki yeri?
Yani evet, Seiko endüstriyel olarak saat üretmeye başladığında, yani seri üretime geçtiğinde saat dünyasını tam tabirle söyleyeyim sallıyor ve kuartz krizinin çıkmasının sebeplerinden bir tanesi o oluyor. Bir de benim tabii aslında diğer böyle saat videolarını seyrettiğim zaman aklıma takılan çok şey var. Şimdi biz saatçilik dünyasını konuşurken, saatleri konuşurken aslında İsviçre saatlerini konuşuyoruz. Bence çok büyük bir handikap ve bir hata yapıyoruz. Biz aslında saatçiliği konuşmamız lazım. Dolayısıyla şimdi bu marka, masada şu anda görmüş olduğunuz saatler bir Japon markasına ait. Yani bu markanın İsviçre ile hiçbir ilgisi yok. Tamam, saatçiliğin merkezi, saatçiliğin anavatanı İsviçre olarak adlandırılıyor. Doğru. Ama Japonlara baktığınız zaman da burada aslında bir marka daha var tabii ki. Gelecekte onu da inceleyeceğiz. Citizen markası var. Ki Türkiye'den çok uzunca bir süre uzak kalmış bir markadan bahsediyorum ki tam tabirle söyleyeyim, onlar da geri döndükten sonra saat piyasasına özellikle Tsuyosa modeliyle, Diver modelleriyle bomba gibi düştüler. Bir de Citizen markası var. O da bir Japon markası. Dolayısıyla Seiko'ya o anlamda baktığınız zaman saat dünyasını konuşacaksak her zaman yanına Seiko'yu eklemeliyiz. Neden? Yani tamam, Kinetic'i söylüyoruz, Spring Drive'ı söylüyoruz, GPS Solar Astron'ları söylüyoruz. Ama konuşmamız gereken çok önemli bir şey var. Grand Seiko var. Dolayısıyla bunlar saat dünyasında çok çok önemli pozisyondalar.
Ya bir de fiyat bandı konusunda Seiko öyle bir duruma geldi ki Seiko'nun 8-9 bin liraya da saatini alıyorsun şu an Türkiye'de. Benim işte durumum biraz daha iyi diyorsan 50 bin lira 60 bin liraya da alıyorsun. Ben çok özel bir Seiko arıyorum diyorsan 500 bin liraya da Seiko alabiliyorsun. Yani bu bir tabii ki Grand Seiko. Aynı firma değil ama aynı firma çatısı altında farklı yerde üretim yapan aslında bir firma. Grand Seiko tabii bambaşka bir oluşum. Saatleri gerçekten üst düzey. Ama bugün de inceleyeceğiz pahalı saatimizde. Seiko'nun orta segment ve yukarı çıktığımız zaman artık gerçekten iyi işçiliklerle karşılaşmaya başlıyoruz. Hatta incelemelere başlayalım. Hatta saatleri direkt abi senin eline alıp bugün göstermeni isteyeceğim. İlk bir Quartz Seiko'muz var. Bu 8900 lira bandında günümüz için. Şu an Eylül 2025 olarak söylüyorum. 8900 bandında bu model. Giriş modellerinden biri. Tabi deri falan girersek bir tık daha aşağıda oluyor. Evet abi, girişle ilgili yorumlarını alalım.
Ya şimdi Seiko'nun aslında Türkiye'deki macerasına baktığınız zaman ulaşılabilir saatler. Yani bunlar ne anlamda ulaşılabilir?
Fiyat olarak ulaşılabilir saatler. Bir yandan da tabii ki son derece kaliteli saatler yapıyor. Şimdi bu saate baktığınız zaman da burada kuars bir <coughs> saat var. Dolayısıyla fiyatı çok çok uygun. Yani bugün siz bir Seiko'yu 9000 TL para ödeyerek satın alabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu çok önemli bir şey. Saatin işçiliğine baktığınız zaman bileziğinin ne kadar güzel olduğunu, işte parlak kısımların, mat kısımların işçiliğinin ne kadar başarılı olduğunu görebilirsiniz. Yani siz bu saati aldığınız zaman ya da birine tavsiye ettiğiniz zaman tam tabiriyle söyleyeyim, yani başınız ağrımaz. Ya bu saati alan kişi son derece uzunca bir süre saate hiçbir şey olmadan rahatlıkla kullanabilir.
Bu fiyat bandında birçok modeli var. Şu an hatta tekrardan bir dikdörtgen kasaları da öne sürmeye başladılar. Modayı da aslında biraz takip etme durumu söz konusu. Ama şöyle bir durum da var. Evet, 9000'e pilli bir saat ama 15.000 lira, 13.000 lira, 14.000 lira çıktığımız zaman da otomatik modelleri de başlıyor aslında. Bu SRFD serisi dediğimiz modeller.
Doğru.
Birazcık daha üstüne çıktığımız zaman o oluyor ve şimdi Seiko'nun bir sürü koleksiyonu var. Şimdi burada SNXS modellerini biliyorsun, 50 yıldır belki olan modeller.
Seiko 5'ler.
Yani bu 7009 makine, 6309 makine ve sonradan 7S26 ve devamı. Seiko 5 dediğimiz dedelerimizin artık hani hacıdan gidip aldığı, ki bazı çoğu da çakmadır onların. Çakma Seiko 5'tir. Şimdi çok güzel koleksiyonları var. Seiko 5, Prospect serisi var, Presage serisi var, Astron serisi var, Grand Seiko serisi var. Bunlarda fiyat bantları değişiyor. Ama şimdi Presage'ın son 5 senede ben aşırı şekilde bir popülaritesi olduğunu ve Türkiye'de inanılmaz satıldığını düşünüyorum. Dünyada da geçerli ve Seiko'nun bence satış rakamlarını bayağı bir etkilemiştir. Ne düşünüyorsun Presage'la ilgili?
Presage'ın aslında mazisi çok yeni. Yani şimdi Seiko'da genel manada baktığınız zaman, genel koleksiyona baktığınız zaman elit koleksiyon kavramı vardır. Şimdi geçmişine gittiğiniz zaman bu işin, yani 20-25 senelik maziye geri gittiğiniz zaman işte çok eskiden Vivace isimli kadın saatlerinin yapıldığı, kadın saatleri üreten bir elit koleksiyon vardı. İşte Velatura vardı, Sportura vardı. Bunlar elit koleksiyonlardı. Sonra Seiko Presage'ı çıkardı. Presage'ı çıkarırken de şunu söyledi. Aslında bu bir stratejinin değişikliğinin, bir kabuk değiştirmenin ilk işaretleriydi. Presage çıkardığın zaman dedi ki biz İsviçre kalitesinde demeyeyim ama biz İsviçre çizgisinde saatler yapacağız. Dolayısıyla Presage bundan dolayı çıktı. Ve bu Presage serisini çıkardığı zaman da tailor made diyebileceğimiz o çizgide işte ince saatler yaptı, Kadranı özellikle çok ön plana çıkan modeller yaptı. Bunların içerisinde iskelet saatler vardı. Bunların içerisinde GMT'leri ekledi. Otomatik saatler yaptı. İşte bombeli kadranlar yaptı. Dolayısıyla çok fazla model çalıştı. Geçmiş 5-6 senelik sürece baktığınız zaman, belki daha fazla 10 senelik bir sürece baktığınız zaman Presage Seiko'nun strateji değişikliğinde, yani İsviçre çizgisinde saatler yapmasında öncü oldu ve bu ivmeyi markaya kattı.
Burada da yine son seri aslında hem renk olarak hem de kadran tasarım olarak çok son seri bir Presage modelimiz var. Bu şu an evet.
Evet, lila kadran çok değişik bir renk.
Ya ben çok beğendim ve burada şöyle bir durum var. Burada bileziği de değiştirmişler. Ve çok parçalı.
Evet.
Bayağı çok parçalı bir bileziği var.
Evet, çok hoş bir bilezik. Çok farklı bir bilezik.
Ve yumuşacık olmuş gerçekten. Ya ben çok beğendim. Bu 30.000 lira bandında şu anda. Hatta tam fiyatına bakalım. 32.595 lira liste fiyatı var bu saatin. Yine 40 milimetrelik bir saat bu. Ve yani açıkçası benim bile bunu böyle damat saati olarak alıp almak istediğim. Hatta işte Anıl arkadaşım var. O da biliyor. Bu saati beraber bakmıştık yani. Bayağı güzel. Tabii biraz lila olmasından ötürü.
Yani artık bu renkler var.
<laughs> Yani mint yeşili de var bu arada.
Yani bunları tabii ki yani bunları artık bence şeyle kabul etmemiz lazım. Artık bu renkler var. Yani ben de geçen hafta Tsuyosha'nın <laughs> pembe kadranlı saatini takıyordum yani.
Şöyle abi bak. Yani.
Dolayısıyla artık bunlar var. Bunları kesinlikle yadsımamamız lazım. Kabul etmemiz lazım. Bu renkleri, bu çizgileri artık sıkça göreceğiz. Şimdi saate baktığımız zaman da şöyle bir gerçek var. Bakın burada bir otomatik mekanizmalı bir saat var. Son derece güzel. Fiyat olarak baktığınız zaman da son derece uygun. Dolayısıyla Seiko markası hep bunu yapmaya çalıştı. Ulaşılabilir saatler yapmaya çalıştı. Ve kaliteyi her zaman ön planda tuttu. Bu markada, bu model de aslında yani Presage serisi de bunların bir kanıtıdır. Elimde son derece kaliteli bir saat var. Çizgi olarak baktığınızda, biraz önce İzzet de söyledi, bilezik olarak baktığınızda çok parçalı, arka tarafa baktığınızda şu an görünüyor mu emin değilim ama son derece güzel bir rotor ve açık bir pencere görüyorsunuz. Bunların tamamı bu markayla beraber ve bu modelle beraber sunuluyor. Fiyat olarak baktığınız zaman da 32.000 TL'lik bir fiyat var.
Şimdi burada son saatimize geçtiğimizde de biraz bütçesi olanların aslında tercih ettiği modeller. Birkaç senedir popüler bunlar. 62 Mas serisi dediğimiz bir seri bu. J kodlu bunlar. Japon kodlu ve şu anda 60-70 bin bandında saatler. Bu da 62 Mas modelinin en son çıkan 3 Day dedikleri kadranda da yazıyor. 3 gün güç rezervi olan, yaklaşık 72 saat güç rezervi olan bir saati ve elime aldığım an Gerçekten Seiko'nun nasıl bir şey yaptığını anlıyorum ve bu arada tam fiyat veriyorum. 69.995 şu an bu saatin liste fiyatı. Ve yani senin de eline almanı isteyeceğim. Saat direkt belli ediyor. Yani İsviçre standartlarında yani.
Şöyle, şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Saatin içerisinde bir işaret var. 6'nın üzerinde. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. Bu saatin, bu serinin adı da Prospect serisi. Prospect serisi tıpkı Presage gibi bir kabuk değişiminin, bir strateji değişiminin ürünüdür aslında. Prospect serisi çok geniş ve Prospect serisinin içerisinde profesyonel saatler vardır. Ben ısrarla diver saatleri çok severim ve onların üzerine çok konuşurum. Bu seride aslında özellikle diver modellerinin yapıldığı, profesyonel saatlerin yapıldığı bir seri. Çok geniş bir seri ve çok da güzel ürünler üretiyorlar. Bu saati de elimize aldığımız zaman, biraz önce senin de bahsettiğin gibi bu bir diver saat. 300 metre su geçirmezliği var. Dolayısıyla şöyle incelediğiniz zaman ve elinizdeki hissiyatı da şöyle yanından da göstermek istiyorum. Kalınlığına baktığınız zaman, işçiliğine baktığınız zaman, işte indeksleri, saatin okunuşu, bezel kısmına baktığınız zaman ne kadar sağlam olduğunu görebilirsiniz. Yine klasik bir bileziğe sahip.
Dalgıç uzatması da mevcut bu arada.
Aynen, doğru.
Ya aynı şekilde. Ya şey tabiri, eski tabirle mücevher gibi bir saat. Yani belli bakımları yaptırdıktan sonra Seiko'nun nasıl 1960'lardan olan modellerini bugün bile hala kullanıyoruz. Takır takır bakımlarını yapınca kullanıyoruz. Bunu da bir 50 yıl ileri, belki 100 yıl ileri attığımızda hala kullanılabilir modeller olacak belki de. Tabii günümüzün materyal şartları belki buna izin vermiyor. 50'lerde 60'larda yapılan saatleri hala kullanıyoruz ama bazen de 2010'da aldığımız bir saati çöpe atabiliyoruz. Mekanizmasını ustaya götürdüğümüzde diyor ki şu an yapamayız veya bir saat parası para vermen lazım yapılması için durumları oluşabiliyor. O yüzden günümüzde aslında saatçilik biraz daha belki de bu bantlarda, belki de yukarı seviye bantlarda bile bir tık ucuza kaçma durumları başlamış olabilir. Ne düşünüyorsun?
Çok doğru. Söylediklerine katılıyorum. Şunu eklemek istiyorum. Seiko yani çok uzun süredir bunlarla mücadele eden bir marka. Seiko sağlam saatler yapmak için uğraşıyor. Sağlam mekanizmalar, kaliteli mekanizmalar yapmak için uğraşıyor. Markanın böyle özel bir çabası var. Masadaki saatler de tamamen bu tecrübenin ve bu çabanın bir ürünüdür. Prospect serisi zaten bu konuda iddialı. Yani biz sağlam ve profesyonel saatler yapıyoruz diyor. Dolayısıyla Seiko markası senin o söylemiş olduğun kesimlerde tamamen bunların tersine hareket eden bir marka. Her zaman kaliteyi ön planda tutuyor. Çelik kalitesi olarak, işçilik olarak çok sağlam saatler yapmaya çalışıyor.
Ya yıllık satış adetleri de şimdi onlara biraz değineceğim. Yani yıllık Seiko'nun Grand Seiko dahil ki Grand Seiko zaten bunun 40-50 binini kapsıyor. Yani 6-7 milyon adet gibi Seiko grubun satışı mevcut ve yıllık cirosuna baktığımızda da yine Grand Seiko'yu dahil ettiğimizde 2,5 milyar dolar gibi yıllık bir ciro görüyoruz ve yani ne kadar büyük olduğunu şöyle söyleyeyim. Omega'nın 3 milyar dolar 2024 cirosu, Seiko'nun 2,5 milyar dolar. Tabii ki de satış adetleri eşit değil. Omega bunu 500-600 bin adet saat satarak yapıyor. Seiko 6-7 milyon adet saat satarak yapıyor ama Seiko'nun aslında burada büyük bir başarısını konuşabiliriz. Ayrıca Grand Seiko'nun da yıllık 40-50 bin adet satılması beni biraz şaşırttı.
Ya açıkçası ben Grand Seiko'nun gelecekte daha fazla adetlere ulaşacağını düşünüyorum. Çünkü çok güzel ve özel mekanizmalar yapıyor. Çok işçilikli ve özellikle çok güzel kadranlar yapmaya başladı. Bunlar tabii ki markayı gelecekte Türkiye'de de dünyada da geliştirecektir diye düşünüyorum. Çünkü Japonya'da zaten çok başarılı. Ama şu anda gelişmekte olduğu, yeni girdiği pazarlarda da marka çok daha iyi konuma gelecek. Çünkü Seiko zaten mekanizma olarak çok iyi işler yapıyor. İnovasyon anlamında da çok büyük işler yapıyor. Hatta ben şunu söyleyebilirim. Ya bu markanın DNA'sında inovasyon kelimesinin bambaşka bir yeri vardır. Marka hep bunun için çalışıyor ve bugüne kadar da hep öyle oldu. İşte GPS Solar bunun bir ürünüdür. Kinetic bunun bir ürünüdür. Spring Drive bunun bir ürünüdür. Ya da High Beat 36'lar bunun bir ürünüdür. Dolayısıyla marka bizi şaşırtmaya uzunca bir süre devam edecek. Ben buna inanıyorum.
Ben de inanıyorum. Ya şimdi ana markaya da tekrar döndüğümüz zaman Grand Seiko'dan ki arada konuşmadığımız bir Seiko segmenti de var. Biraz aslında ona da değinelim. King Seiko'lar. Yine bu da 90 bin ile 150 bin lira arasında konumlanan ne Grand Seiko ne normal Seiko diyebileceğimiz işçilikleri o aralıkta olan saatler. Senle de biz bir iki tane modelini gördük.
Evet.
Sen onlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya King Seiko tabii ki yurt dışında olan bir seriydi. Türkiye'ye açılışı çok yeni. Türkiye'de lansmanı çok yeni yapıldı. Geniş bir koleksiyon değil tabii ki. Ama King Seiko'da tabii heyecan yaratıyor. Neden? Marka bu çabasının içerisinde daha farklı çizgide, daha farklı modeller ortaya koymaya başlıyor. Mesela çok farklı bir kadran rengi var. Dolayısıyla bunlar ilgi çekiyor. King Seiko'da adı anılacak. Önümüzdeki günlerde daha fazla duyacağız King Seiko'yu. Bundan eminim.
Yani şimdi burada aslında King Seiko'dan da yola çıkarak yine Seiko İçinde kalarak bir dedikodu açmak istiyorum. Şimdi yeni bir King Seiko çıktı biliyorsun, Variac dedikleri. Limitli çıkardılar ve çok da aslında çok da güzel olmayan, çok da ergonomik olmayan bir saat ve Cem Yılmaz'ın paylaşmasıyla beraber saat satışları tükendi.
Doğru.
Ve Cem Yılmaz'ın son zamanlardaki şu saat satışlarının etkisi, Casio'nun yüzük saati, o saat, bir ara Raymond Weil'in bir saatini paylaştı. Ve birçok saati bu şekilde paylaşıyor. Ve birdenbire stokları bitiriyor adamın paylaşımları. Yani neden oluyor sence bu?
Ama artık dünya bu şekilde. Yani sosyal medya çok etkili. Cem Yılmaz tabii bir saat sever olduğunu herkes biliyor. Araba merakı olduğunu, bir araba sever olduğunu herkes biliyor. Türkiye için çok önemli bir isim, çok özel bir isim. Saat merakı da böyle şeyler yapmasına sebep oluyor mu diyeyim, bilinçli mi yapıyor, bilinçsiz mi yapıyor onu gerçekten bilmiyorum. Ama bence güzel de oluyor. Çünkü bir şekilde bir relansman gibi ya da bir lansmana destek gibi oluyor aslında. Bunlar bence güzel hareketler. Gelecekte bunları artarak göreceğiz.
Yani ya insan bazen şunu da düşünüyor. Hani bir reklam durumum var ama yani zannetmiyorum ki bir reklama ihtiyacı olduğunu. Hatta işin sonunda artık böyle giderse Seiko bir gün Cem Yılmaz'ı arayıp teşekkür ederiz işbirliğiniz için. Bize çok <laughs> faydanız oluyor diyebilir yani. Çünkü adamın yani öyle saatleri var ki anlatamıyorum yani şu anda.
Öyle. Aslında ben Cem Yılmaz'dan şunu rica edeyim. Saatleri güzel tanıtıyor. Buna hiçbir lafımız yok. Çok da güzel oluyor. Ya da diyorum ya, ya bilinçli ya da bilinçsiz. Ama bence Seiko yetkililerine şunu söylesin. Şu Seiko saat kutularını artık bir elden geçirsinler.
<laughs> Evet, ona değinebiliriz.
Yani ya hakikaten olacak iş değil diye düşünüyorum. Yani bu 2025 yılında şu markanın kutuları böyle olmamalı.
Peki bunu Seiko Türkiye mi yaptırıyor yoksa dünyada global kutumuz bu mu?
Vallahi en son yaptırılıyordu ama şu anki görüntüye baktığım zaman hala yaptırılıyor diye düşünüyorum. Çünkü kutuları açıkçası ithal etmek çok keyifli bir iş değildir hacimden dolayı. Yaptırılıyor diye düşünüyorum. Yurt dışında kutularını bilmiyorum. Yanıltıcı bir bilgi vermek istemem. Hani normal seriler için söylüyorum. Ama özel kutular zaman zaman geliyordu. Farklı modeller için ya da ne bileyim bir limitli model için farklı kutular geliyordu. Ama normal serilerde elitler hariç işte bu kutular tercih ediliyor. Çok daha geliştirilmeli. Çünkü diğer markalara baktığınız zaman Seiko'yla yan yana tutulmayacak markalara baktığınız zaman çok güzel kutular yapıyorlar. Çok güzel. Çünkü saati gösteren şeylerden bir tanesi bu. Bence artık bu kutudan vazgeçilmeli.
Ben katılıyorum çünkü geçen son koleksiyon videomuzda Ahmet Murat abiyle çektiğimiz koleksiyon videomuzda son aldığı Seiko Astron olmayan ama Prospect serisinin GPS solar modeli yeni çıkan 100.000 bandında bir saat, 90-100 bin ve bu kutuyla vermişler.
Evet. Evet, uygun fiyatlı olan. Evet. Astron'a göre.
Nereden aldığını söylemeyeceğim. Yani şu kutuyla vermezsin o saati.
Bence.
Yani onun kutusu o değildir. Onu söyleyeyim. Hasbelkader bu işleri yapan biri olarak söylüyorum. Onun kutusu o değildir ama eline ulaşmamış olabilir ya da özen göstermemiş olabilir satın almış olduğu yer ama her halükarda baktığımız zaman orijinal Seiko kutuları var masada. Üçü de aynı. Ve yani saat içinde düzgün bile durmuyor.
Ya evet yani yastık da biraz alakası bilmiyorum yani. Muhtemelen dediğin gibi bunlar Türkiye'de yapılıyor ama 2-3 sene sonra da yamulup gidiyorlar.
Yani evet.
Ben bunu tecrübe ettim. Önceki o beyaz mavi yazılı Seiko'da.
Evet, sağlıklı durmaları mümkün değil. Evet, sağlıklı durmaları mümkün değil. Gerçekten yani bir kere mesela kutuda şu bile yok. Normalde kitapçığın, yani kullanım kitapçığının ve sertifikasının, garantisinin konulduğu bir yer olması lazım kutuda. Bu çok önemli bir şey. Artık bu bile yok. Dolayısıyla yani bu kutulardan vazgeçilmesi lazım.
Ya öyle belki de ya da en alt segmente belki sadece verilmesi lazım. Diğer segmentlerde artık biraz Prospect serilerine yaptıkları o Diver serilerine yaptıkları siyah biraz daha büyük deri kutular falan var ama %80 yine de ne alırsan al bu kutuyla veriyorlar.
Evet, biliyorum.
Hatta yani utanmasalar Astron verecekler artık yani.
Tanışmamam mümkün değil bu kutuyla, değil mi yani? <laughs> Yani evet, Astro'nun kutusu çok farklı.
Şu şeyle. Allah'tan Astron'un kutusu var.
Yani evet, bu değerlendirilebilir. Bazı markalar bazen bu işi yapmıyor. Ama dediğim gibi yani Seiko'nun kutusu bence çok zayıf. Çok keyifsiz. Bir kere saati bile tutmuyor işte. Ne bileyim, garantiyi biraz önce söyledim. Kitapçığını koyamıyorsunuz. Dolayısıyla bunlardan kurtulmak lazım diye düşünüyorum.
Ya bazı noktalarda o yüzden mi sence İsviçre'yi biz çok önde tutuyoruz? Çünkü İsviçre saatçiliğine gittiğimizde adamlar kutuda kitapçığın koyacağın yeri bile özel olarak tasarlıyor. Kutuyu güzel olarak tasarlıyor. Mesela Hamilton. Bunu örnek gösterebiliriz. Yani Tissot'u örnek gösterebiliriz. Ya bir şekilde bunun altına bir çentik açıp buraya bir kitapçık koyma yeri yapmak zor olmasa gerek.
Yani çok doğru. Bu şey, bu düşündükten sonra, istenildikten sonra başarılabilir. Hani İsviçre ile Japonya'nın arasında böyle bir fark var mıdır? İlla ki olabilir. Neden? Çünkü bu ülkelerin kendi nicelik ve niteliklere verdikleri değerle, yani alışkanlıklarıyla, gelenekleriyle alakalı bir şey. Tabii işin biraz da kreatif bir tarafı var. Ha, Seiko bunlara çalışmıyor mu? Çalışıyor tabii ki. Yani sonuçta Astro'nun kutusu farklı, Grand Seiko'nun kutusu farklı, Limitlilerin kutusu farklı vesaire. Bunlar tabii ki var. Hani Seiko bunları tamamen saf dışı etmiş değil. Ama üzerine çalışılabilir mi? Yani şimdi ben baktığım zaman diğer markalara oranladığım zaman Kesinlikle çalışılabilir. Çünkü daha güzel bir kutu. Çok fazla maliyetlere dokunmadan çok daha fazla, çok daha farklı bir kutu sağlayabilirsiniz. Yani bu çok büyük bir problem değil aslında.
Ya inşallah <laughs> herhangi bir yetkili bir şekilde denk gelir de bu yakarışımızı görür diyelim.
Umarım.
Yani durum o şekilde. Bugünkü videomuz da bu şekilde. Biraz uzamış da olabilir. Ama Seiko hakkında biz 10 saatte konuşabiliriz. Burada çok dar bir model getirdik ve 3 model üzerinden aslında Seiko'ya bir bakış atmaya çalışıyoruz. Genel yıllık satış adetleri, dünyadaki yeri, saat piyasasındaki yeri gibi. Farklı markalarda da tekrar buluşacağız tabii ki. Belki de bir dahaki hedefimiz abi belki de Citizen olacak, değil mi?
Tabii ki kesinlikle olmalı. Ben burada küçük bir şey söylemek istiyorum. Aslında videonun başında da söyledim. Yani biz burada aslında bir Seiko tanıtımı vesairesi yapmadık. Yani Seiko'nun ürün gamlarını anlatan, hani belki Seiko'nun %1'ini burada yansıtmaya çalıştık. Yani Seiko çok büyük bir marka gerçekten. Çok büyük bir endüstri bir kere. Çünkü çok ciddi derecede bir makine üreticisidir Seiko. Dolayısıyla şimdi bunları çok etraflıca konuşmak lazım. Hani biz burada kesinlikle bir Seiko videosu yapmadık aslında. Biz burada Seiko'yu ucundan birazcık bahsettik. Dolayısıyla Seiko'yu daha çok konuşacağız. Japon saatçiliğini aslında çok daha fazla konuşacağız. Dolayısıyla bu marka, bu modeller, daha farklı modeller göreceksiniz. Lütfen bu videoyu bu şekilde algılayın. Seiko üzerine konuşulacak, Japon saatçiliği üzerine konuşulacak çok fazla şey var.
Çok teşekkür ederim abi. Sen de tekrardan katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Zaten artık incelemelerimizde yanında da Ersin abi var demeyi bırakmayı düşünüyorum. Çünkü başka bir tek başıma bir Allah korusun inceleme mevcut değil. <laughs> O şekilde yani tekrardan izlediğiniz için, desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hatta burada 5 saniye durdurup abone değilseniz abone olursanız ve olumlu veya olumsuz hiç fark etmez. Yapıcı veya herhangi bir yorumunuz hiç fark etmez. Altı yorum yaparsanız hepsini dikkate almaya çalışıyoruz. Tekrardan yeni bölümlerde görüşmek üzere. Mutlu hafta sonları diliyorum. İyi günler.